Herkese merhaba, ben Şevval Nüket Saraç. Eğer sayfama ilk kez geldiyseniz yirmi bir yıldır Herbalife Nutrition firmasının beslenme koçuyum ve aynı zamanda da profesyonel nefes koçuyum. Sayfama hoş geldiniz. Bugün mutfak sohbetlerinin konusu şapşane. Çok sık rastladığım bir sorun ve çok sık da sorulan sorulardan bir tanesi. İnsanlar kilo yönetiminde neden başarısız olurlar? Bu kadar psikolojik, bu kadar e, fizyolojik soruna neden olduğu bilinen bu kiloda neden insanlar başarısız oluyorlar? İşte bunun cevabını bugünkü mutfak sohbetlerinde kendimce yorumlayarak vereceğim size. yirmi bir yıldır yaptığımı söylemiştim. Tabii son bir yıldır da özellikle on günlük kilo kontrol maratonlarıyla yapıyorum ama karşıma çıkan en sık cevaplardan bir tanesi, kendimce şunu söyleyebilirim ki size. İnsanlar kiloları çok azken önemsemiyorlar. Nasıl olsa veririm diyorlar. Eğer bir iki kilo fazlası varsa, ki bu dönemde son bir yıldır e, kilolarda yüzde otuz bir artış olmuş, e, önemsemiyor, veririm diyor. Yani pazartesi başlarım diyor, aman şunu da yiyeyim diyor, alt tarafı bir iki kilo diyor ama o bir iki kiloyu önemsemedikleri zaman üstüne yığılma, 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 işte o zaman uyandıklarında e, bir sürü e, kiloyla karşılıklı, karşı karşıya kalabiliyorlar. Birinci en önemli noktalardan bir tanesi bu. Burada ne yapabilirsiniz? Eğer kıyafetleriniz, her zaman giydiğiniz kıyafetlerinizi giyerken biraz sizi rahatsız etmeye başladıysa kilo yolculuğuna çıkmanız gerekiyor demektir. Ee, ve e, bunu bir e, kalıcı hale getirmeniz gerekiyor demektir. Mutlaka önemseyin, e, sakın atlamayın. İkinci önemli noktalardan bir tanesi de kiloyu e, bir gecede kurtulmak istiyorlar. Bir sihir bekliyorlar. En çok on günlük maratonlarda gördüğüm noktalardan bir tanesi bu. Eğer üç kilo beş kilo fazlanız bile olmuş olsa bu bir minimumda doksan günlük süreç olması lazım sizin için. Onun oturabilmesi için. Bir gecede bu kiloyu almadınız. Siz bir gecede o yemekleri yiyerek bu kilo bir gecede gelmedi size. Ufak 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 ufak, az önceki maddede dediğim gibi fark etmediniz. Şimdi veririm dediniz. Daha sonra veririm dediniz. Onlar yığıla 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 Birikti ve siz bir gecede sihirli değnek istiyorsunuz. Bir anda hepsini vermek istiyorsunuz. on günlük maratonlardan biliyorum. Bu on günlük bir yolculuk değil, bu minimum doksan günlük bir yolculuk diye ilk başladıklarında mutlaka söylüyorum. Ama on gün bir deneyim yaşarsınız. on gün bunun nasıl olacağını görürsünüz ve ama bunu üç kilo fazlan da beş kilo fazlan da olsa minimum doksan günlük bir süreç olduğunu mutlaka söylüyorum. Üçüncü benim karşılaştığım noktalardan bir tanesi kilo yönetimini öğrenmiyorlar. Yani kilodan kurtulmaya çalışıyorlar. Bakın, kurtulmaya çalıştığınız bir şeyi aslında itiyorsunuz. Kurtulmak isterken aslında kendinize de bunu çektiğinizin farkında değilsiniz. E, kilo yönetimini öğrenmeniz gerekiyor. Onun için hep söylüyorum, e, hikayelerimde, YouTube kanalındaki videolarımda sık sık söylediğim şey kilo yönetimini öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için besin gruplarınızı bilmeniz gerekiyor. Yani ben protein mi yiyorum, ben iyi karbonhidrat mı yiyorum, ben kötü karbonhidrat mı yiyorum, ben yağ mı alıyorum, ne alıyorum bunu bilmeniz gerekiyor. İşte on günlük kilo kontrol maratonlarının içinde koçluklarla beraber bunu anlatmamın sebebi de bu. Ama yakında bununla ilgili böyle bir ücretsiz beslenme kursu gibi bir şey açacağım. Mutlaka takipte kalın. Ee, size de duyurusunu e, yapacağım zaten, buradan yapacağım duyurusunu da. E, bunu öğrenmeniz gerekiyor. Çok sık mesela buna bir örnek verebilirim. Pirinç var ya bizim hani kuru fasulye pilav. E, kuru fasulye aslında karbonhidrat grubunda. Evet, iyi karbonhidrat, hem protein içeriyor hem iyi karbonhidrat grubunda. Ama yanına pilavı koyduğunuzda bunu katmerliyorsunuz. Yani çok güzel bir lezzet olabilir ama bu ikisinin yan yana yenmemesi gerektiği konusunu da biliyor olmanız gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Hadi yediniz, bundan sonra ne yapmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Ben elli dokuz yaşımı bitirdim. yirmi bir yıldır bu beslenmenin içindeyim. yirmi bir yıldır. Tabii ki yiyorum. Tabii ki. Yani e, öyle bir koç da değilim. Hayatım boyunca şekeri hayatımdan çıkartacağım, onu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim de demiyorum. Ama diyorum ki şimdi yeme. Hayatının sonuna kadar yemek istiyorsan şimdi yeme. Şimdi bunu öğrenme zamanı. Yedim mi? Sonra ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ee, onun için bu kilo yönetimini öğrenmeniz gerekiyor. Kilodan kurtulmaya çalışmak değil, öğrenmeniz gerekiyor. Önemli noktalardan e, bir tanesi kendilerini önemsemiyorlar. Yani kilo fazlası olan kişilerde en çok rastladığım konulardan bir tanesi bu. Hep kendinden daha önemli çocuğu oluyor, eşi oluyor, ailesi oluyor. Kendi hep arka planda oluyor. E, e, çocuklar istediği yaptım. Canım çekti ucundan baktım. Kendileri değil başkaları için yaşıyorlar. Onun için kilo yolculuğunda olan bir kişinin gerçekten Dünyanın en kolay, en hızlı, en lezzetli beslenmesini sunuyoruz. Burada kendilerini önemsemelerini e, özellikle tavsiye ediyorum. Kendinizi önemsemeniz gerekiyor. Siz dünyada bir tanesiniz. İkincisi yok sizden. Siz mutluysanız hayatınızdaki herkes mutlu olacak. Bunu unutmayın. Sen mutluysan, önce sen. E, bu eskiden bizim düşünce biçimimizde bencillik yapma diye öğretildi bize küçükken büyüklerimiz tarafından ama bunun bununla alakası yok. Hep ben demeyeceksiniz. Önce ben diyeceksiniz. İkisi çok farklı. Önce ben. Sen mutlu olursan bütün etrafın mutlu olur. Onun için önce sen bakman lazım ve eğer bir e, kadına sesleniyorsam ben buradan e, bu e, mesajlarımla, evin beslenme alışkanlığı kadına bağlıdır. Kadın ne yiyorsa, neyi seçiyorsa, mutfağında neyi bulunduruyorsa çocuğu da eşi de aynı şeyleri yiyor. Lütfen sen kendini önemsersen bütün aileyi önemsemiş olacaksın ve kendini erteleme. Bu da önemli noktalarımdan bir tanesi, kendilerini erteliyorlar. Yapmak istediklerini e, erteliyorlar. E, kararlı olmadıklarından kaynaklanıyor biraz. E, programa başladıklarında sabote etmelerinin nedeni bu. E, çok kolay, çok basit, çok pratik bir program veriyoruz. Muhteşem, şahane bir öğün planlaması veriyoruz. Ama bazı şeyleri erteliyor, öğünü atlıyor. Aslında biz orada vücudun bir e, sistematiğini aslında geliştiriyoruz. Bunu öğretiyoruz vücuda. Kendilerini erteliyorlar. Dur şu çamaşırı atayım öyle, dur şunu yapayım böyle, dur bunu yapayım diyerekten günü geçiştiriyorlar ve erteliyorlar. Son noktada eğer bütün bunların dışındaysa, e, ise eğer e, benimle birlikte bir yola çıktıysa, on günlük kilo kontrol maratonlarının yoluna çıktıysa, burada programı kendilerine göre dizayn etmek istiyorlar.
Son diyeceğim bir on günlük kilo maraton.
Yok şu öğünün yerini böyle mi değiştirsem, yok bunun yerini böyle mi değiştirsem, bunu şöyle mi yapsam e, diye söyleyebiliyorlar. Onun için bu bir bütün. Kilo yönetimini öğrenmeniz gerekiyor. Bu bir yolculuk ve daha sağlıklı, daha mutlu bir dünya için harekete geçebilirsiniz. Ama önce kendinizden harekete geçebilirsiniz. Lütfen bu videoyu çevrenizde bulunan yakınlarınıza göndermeyi e, ihmal etmeyin. Belki onlar için bir mesaj vardır içinde. Belki onlara bir şifa olabilirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.